Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizler için, E Y T'de bugün yeni gelişme var mı? iki bin yirmi ikide son durum nedir? E Y T çıkacak mı? Kimleri kapsıyor? Şartlar neler? Konusundan bahsedeceğim. Şimdi lafı fazla uzatmadan ve sizleri de merakta bırakmadan konumuza geçebiliriz. Sizler için E Y T son durumu ile ilgili son dakika haberleri. Emeklilikte yaşa takılanlar, son dakika gelişmesi olup olmadığını merak ediyorlar. Peki E Y T çıkacak mı? Bugün yeni gelişme var mı? E Y T son dakika haberleri gündemdeki konular arasında yer alıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar, son durum ve yeni açıklamaları merak ediyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu, E Y T ile ilgili bir açıklama gerçekleştirdi. Bu bağlamda işte sizlere E Y T son dakika gelişmeleri. AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu, geçtiğimiz günlerde bir açıklama gerçekleştirdi. Akbaşoğlu bu bağlamda asgari ücretli kardeşlerimizin de durumu ele alınacak. E Y T'li kardeşlerimizle de helalleşeceğiz dedi. Sizler için düşünülen E Y T ayrıntıları. Birinci formül. üç bin altı yüz günü dolduran kadın elli, erkek elli beş yaşında emekli olabilir. Bu formülde dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar üç bin altı yüz günü doldurmaları halinde kadınlar için elli, erkekler için elli beş yaşında emekli olabilecekleri bir seçenek göze çarpıyor. İkinci formül. Kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin gününü dolduran emekli olabilir. Burada yine bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeki emeklilik şartları göz önüne alınacak. Kadınların yedi bin iki yüz prim günü, erkeklerin ise dokuz bin prim gününü doldurarak emekli olabilmeleri öngörülüyor. Bu formülde yaş şartına bakılmayacak. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeki emeklilik şartları gibi yaşa bakılmadan prim günü doldurularak emekli olunabilecek. Üçüncü formül. Emekliliğe kalan süre için her yıl belli oranda kesintiyle emekli olunabilir. Bu maddede önemli bir detay bulunuyor. Bu şartı çalışanın kabul etmesi gerekiyor. Kalan yılları için maaşından bir kesinti oranı belirlenecek. Ve bu sabit kesinti oranının da devlet tarafından belirlenmesi gerekiyor. Bu oranın önceden belirlenmesi ve çalışanın bunu kabul etmesi gerekiyor.
Dördüncü formül. Kanundaki yaşa kadar maaş kesintisiyle emekli olunabilir. Kişinin kabul etmesi halinde kanundaki yaşa kadar maaş kesintisiyle emekli olunabilecek. Kanundaki yaşı karşıladığı zaman maaşındaki kesinti sona ererek kişi hak ettiği emekli maaşını alacak. Beşinci formül. beş bin ile yedi bin iki yüz prim gününü dolduran emekli olabilir. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde işe girenler için ilk sigortalı oldukları tarihe göre beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü dolduranlar yaş dikkate alınmadan emekli olabilecek. Kısaca bahsedecek olursak E Y T kimleri kapsıyor? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe konan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi. Erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme, beş bin gün, şartlarının yanına bir de yaş şartı, kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş, getirildi. sekiz Eylül'den önce sigortalı olanların yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı. Sonuç olarak, emekli olmak için üç şartın, sigortalılık süresi, prim ödeme ve yaş şartının, birlikte sağlanması aranmaya başladı. Arkadaşlar bu videomuzda, E Y T'de bugün yeni gelişme var mı? iki bin yirmi ikide son durum nedir? E Y T çıkacak mı? Kimleri kapsıyor? Şartlar neler? Konularından bahsetmeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.